Evlatlarımız için dua edelim mi? Amin der misin? Hadi başlayalım. Ey benim güzel Rabbim, evlatlarımın ayağına taş, gözlerine yaş değmesin. Her türlü kötülükten, beladan uzak olsunlar. Yolları açık, gelecekleri aydınlık, ömürleri de bereketli olsun. Hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömür lütfeyle. Onları her türlü kötülüklerden ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eyle. Onları incitme, başkalarının da üzmesine de izin verme. En büyük acı evlat acısıdır. Ne bana ne de düşmanıma yaşatma. Ya Rabbim, evlatlarımızı sana hayırlı bir kul, Peygamber Efendimiz'e de hayırlı ümmet olarak yaşamayı nasip eyle. Amin, amin.